Gerçekten yani güzel bir insansın, yürekli bir insansın. Sazınla, sözünle harika bir insansın.
Eyvallah.
Ama arkanda dağ gibi bir baban var.
Allah'a çok şükür.
Ve dağ gibi bir şekilde de seni korumuş, kollarını açmış, seni güzel bir şekilde koruma altına almış ve sen onunla beraber gidiyorsun. Babanın kıymetini bil Engin.
Allah onu bizim başımızdan eksik etmesin. Ben babamın yüreğini az çok tanımaya çalışıyorum diyeyim. Tanıyorum demeyeyim, tanımaya çalışıyorum, takip etmeye çalışıyorum. Böyle bir yürek yok bu piyasada ya. Bu piyasada ben böyle bir yürek daha görmedim, tanımıyorum da yani.
Evet.
Hiçbir zaman, bugüne kadar hiçbir zaman kendi sanatımı övmedim. Ben bunu sanatçılık olsun diye yapmadım. Ben dünyaya geldim, babamın türküleriyle doğdum, büyüdüm. Bu ortamın içerisinde yetiştim. Bir baktım ki kendimi sazda buldum. Bir baktım ki kendimi dekada buldum. Bir baktım ki kasetim çıkmış. Ama ben yok ben kaset yapacağım, star olacağım, milyonlarca kaset satacağım. Benim aklımın ucundan bile geçmeyen bir şeydi bunlar.
Evet.
Ben bunu severek yaptığım için yaptım.
Allah uzun ömürler versin.
Abi de biliyorsun yani benim annem Alman.
Evet.
Annem Alman yani ben bu kültürü de seçmeyebilirdim yani.
Çok ilginç saygıdeğer seyirciler. Engin'in annesi Alman.
Demek ki şimdi şöyle bir ortam vardır. Bu gelenektir. Gelenektir. Bizim soyumuzda vardır ki babam da yıllar öncesinde bizim ceddelerimizden almıştır. Ben de
Gen takip ediyor.
gen takibine babamdan devralmışım.
Gen, evet, evet, evet.
Çok da mutluyum. Çok da severek yaptığım bir iş. Yani ben bu işin ticaretinin peşinde değilim. Ben bu işten para kazanacağım, şöhret olacağım da değilim.
Tebrik ediyorum.
Eğer o tip şeyleri takip etseydik daha farklı yerlerde olurdu.
Ya sen zaten babanın yoluna gitti mi gereken yere ulaşırsın.
Fakat biz böyle iyiyiz.
Zaten ulaşmışsın.
Gençler beni dinliyor. Çok güzel yoldayız. Ben güzel bir yolda olduğuma inanıyorum. Babamın bu müzik versiyonu devraldığım için çok güzel bir yolda olduğumu inanıyorum.
O önemli olan o.
Ve bir de babamın dinleyicilerinin çocukları da kulak olarak, bir kulak misafiri olarak, dinleyici olarak da beni dinledikleri için beni daha da mutlu ediyor.
Evet.
Ben nasıl babamdan devraldıysam onlar devralmıştır. Bu beni daha mutlu ediyor. Yani gerisi sorun değil.
Evet. Yani saygıdeğer dostlar bir